Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Cihan Turnacı. Bu videomda sizlere e, plastiğin ham maddesi de şu an Holiday firması olarak e, Mıamı sofa seti çıkaran ve güneş koruyucu özelliği olan, güneşte solma sararma kesinlikle çok uzun yıllar sonra yapmaya başlayan ve yanma oranı çok düşük olan bir ürün hakkında bilgi vereceğim. Holiday'a e, o yüzden öncelikle teşekkür ediyoruz ve şöyle seti tanıtmak için şöyle bir geçelim. Başta da dediğimiz gibi e, sofa olarak bu ürünü tanıtan, çıkaran pardon, Holiday ürünü. Şöyle bir özellikleri var ürünün. Ee, ürün güneşte solma sararma yapmaz dediğimiz gibi ve renk olarak üç dört renk olarak seçenek var. Ve inanılmaz derecede modüler sistemli bir ürün. Plastik vida diye düşünmeyin, çok sağlam bir e, ürün. Öncelikle biz kontrollerini yaptık ve kumaş olarak da kumaş değil de e, şöyle söyleyeyim, galiba de, e, büyük ihtimalle bizim denemelerimize göre şöyle bir ürün, kumaşı su geçirmiyor. Suyu döktüğünüzde üzerinde durmuyor. Ve sehpası bu şekilde. Sehpasında da güzel bir sistem yapmışlar. Yani sehpa küçük aslında. E, elliye altmış gibi çaplarında ve normalde çökme falan yapmaz ama gene de onu düşünerekten şöyle bir profil koymuşlar. Etrafına dönmüşler ki hani e, sıcakta bazen plastiklerde kavrulma olabilir. Sıcakta olan kavrulmalara karşı böyle bir önlem almışlar. Kavrulduğu zaman ne olur sıcakta böyle yamulabilir, esneyebilir. Ama bu plastik sayesinde, plastik altındaki demir sayesinde bu özelliğini kaybetmeyecek. O yüzden şöyle. Evet arkadaşlar, e, Mıamı sofa setimizi sizlere tanıttık. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.